Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bugünkü videomuzda sizlere kaymak ağacından bahsetmek istiyorum. Bu arada üzerindeki yapraklarının rengi külden dolayı, külde hastalıklara iyi gelen bir şey. Şimdi videomuza geri dönelim. Kaymak ağacı çok bakım zorluğu olan bir bitki değil. Genelde birçok toprağa uyum sağlayabilen bir bitki. Soğuğa da dayanıklı bir bitki. Eksi 10 dereceye kadar, tabi bu büyük ağaçlar için geçerli, 2-3 yaşından büyük ağaçlar için eksi 10 dereceye kadar dayanabiliyor. Ülkemizin birçok yerinde yetişebiliyor. Yine sahil kenarlarında da yetişebilen ve çit olarak kullanılabilen bir bitki. Tuzlu rüzgarları tolere edebiliyor. Burada gördüğünüz kaymak ağacımızı daha önce almıştık. Şimdi diğerkine doğru gideceğim. Bizde 2 adet var. Bazı çeşitleri kendine verimli olsa da bazı çeşitleri çapraz tozlaşmaya ihtiyaç duyuyor. O yüzden mümkün olduğunca bahçenizde 2 adet kaymak ağacı bakmaya özen göstermeniz gerekiyor. Ama kendi kendine meyve tutanlar da var dediğim gibi. Her dem yeşil bir bitki, yani kışın yapraklarını dökmüyor. Çiçekleri hem süs olarak çok gösterişli, meyvesi de oldukça lezzetli. Bize daha önce bu gördüğünüz ağacımızdan meyve aldık. Yoğun bir çilek aromasına sahip, oldukça güzel ve tatlı bir tadı var. Kesinlikle bahçede yetiştirmesi gereken bitkilerden bir tanesi. Bazı yerlerde arazi sınırlarını belirlemek için de kullanılıyor diye biliyorum. Böyle çit gibi yani, o anlamda. Üretiminden de bahsetmek istiyorum. Çelikle üretimini yapabilirsiniz. Yarı olgunlaşmış ağaçsı dallarından keserek 5 ila 10 santim arasındaki dallarından kesip köklenmesine yardımcı olabilirsiniz. Genelde yavaş kökleniyor ancak neredeyse %100'e yakın bir köklenme elde edebiliyorsunuz. Tohumla da üretimini yapabiliyorsunuz. Bu şekilde bir üretimi de söz konusu. Guava'nın akrabası bu bitki. Daha önce guava videosu da çekmiştim. Hem çilek guava hem normal guava. İsteyenler onları da izleyebilirler. Yakın zamanda yükledim onları da. Kuraklığa dayanıklı olsa da kuraklığa dayanırken birçok şeyini kaybediyor. Bu yaprakları dahil olmak üzere çiçekleri ve meyvesini de dökebileceği anlamına geliyor ki döküyor da kuraklığa kaldığı zaman. İyi dayansa da bunları kaybedebiliyor. O yüzden mümkün olduğunca susuz bırakmamaya çalışın bitkinizi. Güneşli alanları seviyor ve güneşli alanları sevdiği için de suyunu daha fazla vermeniz gerekebilir. Böyle yarı gölgeli, iyi ışık alanlarda da bakabilirsiniz bu bitkiyi. Genelde çok bakım zorlu olan bir bitki değil. Anavatanı Arjantin ve Brezilya arasındaki taraflar olduğu için başta da söylediğim gibi eksi 10 derece gibi derecelere dayanabiliyor.
Bu güzel tropikal bitkimiz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.